Önce şu temel soruyla başlayalım. Nihilizm nedir? Çoğu insan nihilizmi duyduğunda aklına hemen her şey anlamsızdır veya hiçbir şeyin değeri yoktur gibi düşünceler gelir. Aslında bu, nihilizmin sadece bir cephesi. Kökeni Latince nihil kelimesinden gelen nihilizm hiç anlamına gelir ve genel olarak değerlerin, bilginin, ahlakın veya varoluşun anlamsız olduğunu savunan felsefi bir duruştur. Peki bu fikirler ne zaman ortaya çıktı? Nihilizmin tarihine baktığımızda izlerini antik Yunan düşünürlerinden bile bulabiliriz. Ancak modern anlamda nihilizm özellikle on dokuzuncu yüzyılda Batı dünyasında büyük bir kırılma yaşandığında popülerleşti. Sanayi devrimi, bilimsel gelişmeler ve dinin geleneksel otoritesinin sorgulanması, insanların evrenin merkezi olduğuna dair inançlarını sarsmaya başladı. Bu dönemde karşımıza çıkan en büyük isimlerden biri Friedrich Nietzsche. Onun meşhur "Tanrı öldü" sözü sadece ateist bir açıklama değil, aynı zamanda geleneksel ahlaki ve metafizik temellerin çöktüğünü, insanın artık kendi değerlerini yaratmak zorunda kaldığını anlatan derin bir tespitti. Nietzsche'ye göre bu durum bir krizdi ama aynı zamanda yeni bir başlangıç, insanın kendi potansiyelini keşfetme ve üst insan olma fırsatıydı. Bir diğer önemli düşünür Arthur Schopenhauer ise biraz daha karamsar bir tablo çizdi. O, hayatın özünde acı ve arzu olduğunu, mutluluğun sadece acının kısa bir yokluğu olduğunu savundu. Schopenhauer için yaşam anlamsız bir döngüden ibaretti ve bu durum onun felsefesine derin bir kötümserlik katıyordu. Ancak Schopenhauer da bu döngüden kurtulmanın yollarını aradı, sanat ve merhamet gibi kavramlarla teselli bulmaya çalıştı. Ve tabii ki Albert Camus, o absürt felsefesiyle nihilizme farklı bir açıdan yaklaştı. Camus'ya göre insan anlam arayan bir varlık, evrense sessiz ve anlamsız. Bu ikisi arasındaki çelişki absürdü yaratır. Ancak Camus, absürdün umutsuzluğa yol açması gerekmediğini söyler. Tersine, insan absürdü kabullenerek özgürleşebilir ve kendi anlamını yaratabilir. Tıpkı Sisyphos gibi sonsuz bir taşı tepeye yuvarlasa da bu eylemi sahiplenerek kendi isyanını ve özgürlüğünü ilan edebilir. İşte tam da bu noktada ikinci başlığımıza geliyoruz. Varoluş ve anlam. İnsan neden anlam arıyor? Belki de bu doğamızın bir parçası. Bilinç sahibi bir varlık olarak sadece var olmanın ötesinde bir amaç ve anlam peşindeyiz. Nihilizm ise bu arayışı sorguluyor. Ya hiçbir nihai anlam yoksa? Absürt ve varoluşçuluk arasındaki ilişki burada çok önemli. Varoluşçuluk, insanın varoluşunun özünden önce geldiğini söyler. Yani önce var oluruz, sonra kendimizi tanımlar ve kendi özümüzü yaratırız. Bu da beraberinde muazzam bir sorumluluk getirir. Çünkü eğer bir yaratıcı tarafından önceden belirlenmiş bir amacımız yoksa, kendi özgür irademizle varoluşumuza anlam katmak zorundayız. Bu bazen bunaltıcı bir anlamsızlık hissi yaratabilir ama aynı zamanda sonsuz bir potansiyelin de kapısını aralar. Modern yaşamın boşluğu da bu konularla yakından ilgili.
Hızlı tüketim, sürekli rekabet ve dijital dünyanın dayattığı mükemmel hayatlar bazen içimizde büyük bir boşluk hissi yaratabiliyor. Bu boşluk aslında bir varoluşsal krize işaret ediyor olabilir. Ne için yaşıyoruz? Gerçekten neye değer veriyoruz? Şimdi gelelim modern dünyada nihilizme. Sosyal medya ve tüketim kültürü nihilizmi nasıl besliyor? Düşündünüz mü hiç? Influencer kültürü sürekli mükemmel hayatları sergilerken bizde bir değersizlik hissi yaratmıyor mu? Sosyal medyada beğeniler, takipçi sayıları peşinde koşarken gerçekten neyin peşinde olduğumuzu unutuyor muyuz? Sürekli performans baskısı altında yaşamak, başarısızlık korkusu ve kıyaslama içimizde bir boşluk ve anlamsızlık duygusunu körükleyebiliyor. Memler ve kısa, hızlı tüketilen içerikler de bazen bu anlamsızlığı komik bir şekilde dışa vururken aslında altında yatan derin kaygılarımızı gösteriyor. Sanki her şey anlamsız, o zaman gülelim geçelim diyen bir tavır var. Bu bir kaçış mı yoksa bir yüzleşme mi? Belki de ikisi birden. Nihilizm sadece felsefe kitaplarında kalmıyor, popüler kültürde de karşımıza çıkıyor. Filmler, diziler, oyunlar. Absürdün, umutsuzluğun ve bireyin anlam arayışının ne kadar çok örneği var. Mesela The Matrix filmini düşünün. Gerçeklik nedir? Özgür irade var mı? Yaşadığımız dünya sadece bir simülasyondan ibaretse o zaman her şeyin bir anlamı var mı? Bu sorular, nihilizmin temel düşüncelerini modern bir bilim kurgu hikayesiyle harmanlıyor. Joker filmi ise modern nihilizmin belki de en çarpıcı örneklerinden biri. Toplumdan dışlanmış bir bireyin hayatın ona dayattığı anlamsızlık ve acı karşısında nasıl bir çöküş yaşadığını, ahlaki değerlerin nasıl çözüldüğünü izledik. Film, izleyiciyi rahatsız edici sorularla baş başa bırakıyor. Bizi biz yapan nedir? Toplumun değerleri çökerse ne olur? Video oyunlarında da benzer temalar bulmak mümkün. Bazen karakterimizle birlikte devasa, anlamsız bir dünyada kaybolmuş hissetmez miyiz? Bu da bir tür nihilizmle yüzleşmedir. İçinde bulunduğumuz durumun, evrenin ne kadar büyük ve bizim ne kadar küçük olduğumuzu hatırlatmasıdır. Bu tür kültürel ürünler, nihilizmle bağ kurmamızı, bu zorlu felsefi kavramları daha anlaşılır ve deneyimlenebilir kılmamızı sağlıyor. Peki nihilizm sadece bir düşünce akımı mı? Hayır, psikolojimizle de derin bağları var. Nihilizm ve psikoloji arasındaki ilişkiyi incelerken, eksistansiyel boşluk, depresyon, anksiyete ve yaşam motivasyonu gibi kavramlar devreye giriyor. Eğer insan varoluşunda nihai bir anlam bulamıyorsa, bu durum eksistansiyel boşluğa yol açabilir. Bu boşluk hissi derin bir mutsuzluk, motivasyon kaybı ve hatta depresyona zemin hazırlayabilir. Modern insanın krizleri de tam da buradan besleniyor. Hayatın hızına yetişmeye çalışırken kendimizi kaybolmuş ve anlamsız hissedebiliyoruz. Başarı odaklı bir dünyada başarısızlık veya amacını bulamama korkusu anksiyete seviyemizi yükseltebiliyor. Ancak bu, nihilizmin her zaman kötü bir şey olduğu anlamına gelmez. Bazı felsefeciler ve psikologlar nihilizmi bir başlangıç noktası olarak görür. Eğer hiçbir şeyin önceden belirlenmiş bir anlamı yoksa, o zaman kendi anlamımızı yaratma özgürlüğümüz vardır. Bu, müthiş bir potansiyel ve güç kaynağı olabilir.
Bu boşluk aslında yeni bir şeyler inşa etme fırsatını sunar. Önemli olan bu zorlu sorularla yüzleşmekten kaçmamak. Belki de anlam dışarıda bir yerde bizi bekleyen bir şey değil, tam tersine içimizde, kendi yaratımımızda saklı. Hayatın anlamını sorgulamak bizi daha bilinçli, daha özgür ve daha otantik bir yaşama götürebilir. Kısacası nihilizm sadece her şey anlamsızdır demek değil, aynı zamanda bu anlamsızlık karşısında insanın nasıl durduğunu, kendi değerlerini nasıl yarattığını ve özgürlüğünü nasıl inşa ettiğini sorgulayan derin bir felsefedir. Umarım bu video nihilizme bakış açınızı biraz olsun genişletmiştir. Unutmayın, felsefe bizi sadece düşündürmekle kalmaz, aynı zamanda hayata karşı duruşumuzu da şekillendirir.